Günaydın. Bugün hava biraz kapalı. Olsun. Uyanır uyanmaz yaptığım ilk şey yatakları toplamak her zaman. Ve ardından hemen camları açtım. Eve temiz hava girmeli. Kendime hemen sert bir sabah kahvesi. Oğluma da hemen peynirli bir yumurta yapıyorum. Yumurtayı iyice çırpıyorum. Zaten sabahları tek yedirebildiğim şey bu. Zamanla aşacağımızı düşünüyorum ve sabırla bekliyorum. Masada eğer salatalık yoksa onu sofraya oturtmak çok zor. Tek hile bu şu an. Kahvemi aldım, ben de masaya geçiyorum. Oğlum çatal eğitiminden sınıfta kaldı bu arada. <laughs> Kahvaltı bitti. Her şeyi bulaşık makinesine koydum ve onu çalıştırıyorum. Sabah temizliği en sevdiğim şeyi süpürmeye başladım bile. Bütün işlerim bitti. Şimdi bir kahve keyfi yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.